Zeynep Gürcanlı, Alaska zirvesinin asıl anlamı. A B D'nin büyük stratejisi sır değil. Rusya'yı zayıflatıp etkisizleştirmek. Ardından hem ekonomik hem de savunma alanındaki asıl rakip Çin'le ilgilenmek. A B D bir önceki Demokrat Başkan Biden döneminde temelleri atılan Kafkasya'daki Ermenistan-Azerbaycan barışı, Beyaz Saray'da Cumhuriyetçi Başkan Trump huzurunda paraflandı. Yine Biden döneminde İsrail'le birlikte yürütülen Suriye'nin etkisizleştirilmesi ve Hamas'ın bitirilmesi planlarında Trump döneminde ciddi yol alındı. Beyaz Saray'da Azerbaycan ve Ermenistan liderlerinin imza koydukları belge, Azerbaycan'ın fiziken bağlantısı olmayan iki yakasının Ermenistan toprağı olan Zengezur'da kurulacak bir ticaret koridoru ile birleştirilmesini öngörüyor. Buraya kadar her şeyi, Türkiye komşusu olan Nahçıvan'dan Azerbaycan'a uzanacak kara ve demir yolu ile önce Azerbaycan'a, oradan da Orta Asya'ya bağlanacak. Azerbaycan vatandaşları da Nahçıvan'da pasaport ve gümrük gibi işlemler gerekmeden seyahat edecek, ticaret yapacak. Ancak şeytan ayrıntıda gizlidir. Buradaki ayrıntı ise Zengezur koridorunun A B D şirketleri tarafından işletilecek olması. Kafkasya'ya ticaret yolu adı altında A B D'nin girişi resmi hale geliyor Zengezur ile. Anlamı şu, o koridordan kimin geçeceğine, nasıl geçeceğine, ne ödeyeceğine Washington karar verecek. Hem Rusya'nın hem de müttefiki İran'ın Kafkasya'dan ticari olarak dışlanması tamamlanacak. Yıllar önce Obama döneminde kurulan Türkiye-A B D Körfez Ülkeleri Ortaklığı ile Suriye'deki Esad rejimi bitirildi. Yerine kendisine ılımlı İslamcı sözü veren, Washington'un sözünden çıkmayan H T Ş lideri Colani, şimdiki adıyla Ahmet El-Şara getirildi. Suriye'nin güneyinin Dürüzü nüfus bahane edilerek İsrail'in kontrolüne girmesi sağlandı. Esad'ın devrilmesi sürecinde A B D ile çoğunlukla eşgüdüm içinde olan Ankara'ya ise kuzeydeki Kürt nüfusa özerklik tanınmayacağı sözü verildi. Bu söz henüz tutulmuş değil. Kim bilir, belki de Washington, Ankara'nın Suriye'de bir dönem İran ve Rusya'ya yanaşmasının hıncını henüz çıkarmış değil. İran'ın desteklediği, Rusya'nın sıcak durduğu Hamas'ın bitirilmesi adı altında tüm Gazze şeridi İsrail'in kontrolüne bırakılıyor. Netanyahu'nun ilan ettiği son Gazze planının aslı bu. Gazze'de yaşayan Filistinliler için ise gönderecek ülke arayışı devam ediyor. Trump geçen hafta Somaliland ile bu konunun tartışıldığını resmen doğruladı.
A B D, Somaliland'ın bağımsızlığını tanıyacak. Somaliland da Filistinlileri kabul edecek. Orta Doğu'daki Rus izi tamamen silinecek. Bitmedi. A B D, Moskova'yı daha da sıkıştırmak için Rus petrol ve doğal gazına ek vergi getirdi. Trump'ın Hindistan'a ek vergi getirmesi de yine Yeni Delhi'nin Rusya ile girdiği petrol ve doğalgaz alışverişini bitirmekle doğrudan ilgili. Avrupa Birliği ise Rus petrol ve gazını tamamen yasaklamanın peşinde. Rusya'ya Ukrayna Savaşı'nın maliyeti hatırlatılıyor bu adımlarla. Alaska'da bu hafta yapılacak A B D Başkanı Trump ve Rusya lideri Putin zirvesi bu şartlarda gerçekleşecek. Bakalım ne çıkacak? Sevgili dinleyiciler, abone olmayı ve katıl butonuna basmayı unutmayın. Teşekkürler.